Evet Battlefield Hardline ikinci Bölümdeyiz Şu gördüğünüz sağ köşedeki komserim var ya güzeller güzeli komiserim Onu vurdular affetmedim Alayını vurdum Şimdi bu şehir girdap gülü Tamam mı? Herkes korksun benden Benim sesim ekrana geliyor mu? Geliyor Bakıyorum geliyor. Hmm. Bu eski ortam değil mi? Niye beni ayırdılar abi? Benim aklım gidiyor şimdi bak. Kadına bir şey olacak diye. O adam yanımda olsaydı aklım gitmezdi işte. Kadın, kadın iyileşip geliyor. Ha iyi. Oy. Detective back on active duty against doctor's <laughs> advice, but not softball team, but yeah, I'm good. That coke you Direct over the water, we haven't seen that in a while. It's all Mexican transit these days. What did Tyson Latchford have to say about that? Uh, Mr. Latchford, it turns out, has superb legal representation. Here. That's Leo Ray, A.K.A. Stingray, cartel wholesaler. He called my office yesterday. Says he has information. You're the you're you're in Miami. Well, we need to get Leo. And quietly. Valla flütte çaldığımı hatırlıyorum da sözlerini hatırlamıyorum. Sen flütle yılan hikayesi mi çaldın? Çaldım tabi oğlum. Neler evet, yaşamışlar ya. Gençliğe bak. Valla billaha ya. Hala melodisi aklımda. O değil de melodisi de aklımda değil. Parmaklarla. O başka bir o başka bir filmin. Sen onu bilmiyorsun. Hayır, <laughs> hayır. Memoli işte şeyin dı dı flüt, dı dı flütte dı dı çaldığım dı parmaklar dı dı hala aklımda hangisini yaptığımı. <laughs> Ama melodi aklımda değil. yalan kadının kolu ağrıyor kadın sürüyor arabayı ben niye sürmüyorum ya? Çünkü kadınlar bu dünyayı yönetiyor. Abi çıldırırım ben ya. Oyun kad kadın çok güzel değil mi? Ama gülünce çok çirkin oluyormuş. <laughs> Numaralara kaldırıyorsun be. Buna da kalkma be. Ya bir dur abi ya. Bir şeyleri de sevelim ya. Wingman <laughs> Who is he? Found him on the way to the zoo. <laughs> said he wanted to see something endangered. Can <laughs> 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 you, you fucking believe it? this? Uh, I I'm asked for Dawes. And Dawes sent us. The next time my phone rings, it better be Dawes. Telling me where and when we're gonna have this discussion he said we were gonna have. I'm not coming into gophers with bullshit badges. I need real protection. I'm missing the game. Let's go. You can leave that with me. Oh, none of that. Get Hey. I heard you took down Tyson Latchford. A lot of history in there. What kind of person does that? Save the talk for Dawes. Stinger, what's the call? Go tell your boss I had everything on a platter and you fucked it up. Give me the bag, Leo. Or I'm gonna shoot this guy. Leo, Jesus! Başlamışsın sıkmaya. Arka mı döndüm direkt sıktım. Buna niye böyle bir şey var ki şu anda? Ee, olması gerektiği için. See that? We're gonna have a look around. <laughs> Fucking get ready! Make sure no one is here! Going to look around. Over here! <laughs> niye var burada? Neden sürekli aynı soruyu soruyorsun? Abi niye var burada bu? Bir silah al diye var abi teçhizat diyor. Neyini soruyorsun ki bunun? A abi bak benim sormamın sebebi yani bir görev mi var? Hani onu mu almam lazım? Yok. Eğer silahını yenilemek istiyorsan orada yani. Ha. Görev yok bu oyunda. surveillance system okay keep me posted close it and get down get the fuck out of my way. he's coming down Attention. from the pool kai positive. Lan oğlum sandalyeye takıldık ya. Sandalyeye takıldığın için mi oldun ya? Bu mudur? Kim vuruyor lan hala? yalan, yalan i̇yi, i̇yi, tamam ben anladım. Temizleyerek gideceğiz. Ben adamı kovalamaya fokuslandım orada. Temizleyerek gitmelisin. Lan oğlum nereden sıkıyorsun manyak? Kalkmayın lan geri.

12 mermi ver. Artık 25. Ne oluyor lan? Gaz mı attınız oğlum? Ne oluyor, ne oluyor abi? Adamı kaybettik mi? Yo. Kaybetmemişsin ya. Olay yerinden çıkmışız. Eu já at us and you're working over are you Are we going to have a problem? This hotel's full of dead drug dealers. We already have a problem. leone's needs protection. Then we can get going. He's not walking that off, you know. Then you fucking pick him up. Hey, you're the one who did this to him, not me. Check the offices upstairs. Shit. Come on, let's go. Come, come.

Tamam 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 tamam. tam şey yok. Şey yok. Burada ben abarttım biraz tamam. Anladım. Her zaman olduğu gibi. Her zaman olduğu gibi. Look Er beni arkalıyorlar, er beni arkalıyorlar, er beni arkalıyorlar. Lan! Nasıl vuramadım ben onu? Heh. 7, 17 mermi. 1, our passenger. You two alright? We need to get the fuck out of here. Head through the front door. Oh yes. <mimics> Can you drive this thing? Leo's in. Go go!

You're both excellent at improvising and terrible about keeping things quiet! Right. Sir, those scumbags knew where Leo would be. Does one of you want to tell me what the hell happened to him? Yeah. It was a rough ride, Captain. Leo didn't buckle up. Is that so? Get him up! Sir, Leo was disappointed not to be meeting you personally. And it seems to me he needs to be put in protective custody. That would be my suggestion, too. A new Detective? Huh? Are you sure that Leo was injured on the ride here? If and when you're asked, that's what you'll say? Yes, sir. I will. Good. I'll get Leo someplace more discreet. Ugh. You're both dismissed! Ugh. What the hell just happened? Ass covering, get used to it. He just wants to make sure we're on the same page. And what page is that exactly? Page where we find out who fucked us today. Vay arkadaş, bu kadar mı? İyi, tamam, olur yeriz. E bu bölümün de sonuna geldik o zaman. Üçüncü bölümde görüşürüz. Ha, unutmadan sayfayı yani YouTube kanalımızı abone olun, Kick sayfamızı takip edin. Abone olabiliyorsanız sevinirim. Açtığımız zaman tabii ki. <laughs> Ama bu kapanışları falan al alışamıyorum bir türlü. İşte beğenin, yapın bir şeyler, beğenin, yorum atın hepsinden yapın işte ha. Hay. Timsah mı?